Yaratmak için. Evet, merhaba. Peki bakalım. Biliyorsunuz Türkiye genelinde bugün haftada bir yapıyoruz ama bugün eşgüdümlü, çok etkin, teferruatlı denetim yapıyoruz. Bu kapsamda Develi'mizde de yapıyoruz. Evet, iyi bakalım. Burada kurallara uyuyoruz herhalde.
Maske.
Bak biz de kurallara uyuyoruz herhalde.
Evet, tabii tabii, mecburuz.
Herkes uyması lazım.
Evet, doğru.
Aman dikkat edelim.
Sağlığımız için mecburuz.
Tabii tabii şimdi önümüzdeki süreç iyi bakalım. Kendiniz mi yapıyorsunuz dondurmayı?
Yok, orijinal Maraş.
Bu maske, mesafe ve temizliğe Sağlık Bakanımız sürekli uyarıyor. Devlet büyüklerimiz sürekli uyarıyor. Bizler sürekli uyarıyoruz. Televizyonlardan, basından, medyadan bu konunun önemi sürekli anlatılıyor. Biz de anlatıyoruz. Çok önemli. Yani önümüzdeki günlerde bütün dünyada ve ülkemizde de artış olmasından endişe duyuyoruz. Evet, selamünaleyküm. Manzara bu.
Herkes maskeli.
Teşekkür ederim. Güzel, bak maskelerinizi takmışsınız. Tamam. Burada mısınız? İstanbul'dan mı geldiniz?
Yok, buradayız, evet.
Ha, iyi hadi bakalım. Hadi. Hoş geldiniz efendim. Ama mesafeye uyalım. Uyuyoruz değil mi? Tabii ki. Tabii. Bakın devletimiz uyarıyor. Sağlık Bakanlığımız uyarıyor. Sağlık Bakanımız her gün açıklama yapıyor. Evet. Yarın bir gün istediği çok şey olur. Nedir? Tabii. Sokağa çıkma yasağı ilgili bak. Yarın bir gün az önce de söyledim. İkinci bir dalga artırılırsa Allah göstermesin. İşler, iş yerin kapanır.
Sallamak değil de sallanmak daha keyifli.
Efendim,
Değil mi yani?
evet.
Biliyoruz yani çok sıkıntı olduğunu. İstanbul'da bayağı bir sıkıntı oluyor.
Aman dikkat edin. Buradaki insanlara da anlatın. Konunuza, komşunuza, akrabanıza olay.
Maske, mesafe, temiz.
Maske, mesafe, temizlik.
Evet.
Şimdi yarın bir gün çok daha fazla şey ister. Burayı da bulamazsınız. Organizasyonlarında görev alıyorsunuz. Hepiniz beni can kulağıyla dinleyin, dinleyin yani. Özellikle sizler. Şimdi bak, devletimiz bizden ne istiyor şu anda? Üç şey. Çok basit. Çaput, yani diyor ki maskeyi tak diyor. Mesafeyi koru diyor. Bir de temizlik diyor. Başka bir şey istemiyor ki. Ama yarın bir gün Allah göstermesin. Şimdi günlük 1000 vaka sayısı 1000. Allah göstermesin. İkinci bir dalga çıktığında ne yapacak devlet? Bu sefer sizden ne isteyecek? Sokağa çıkma diyecek. İş yerini kapat diyecek. Lokantanı kapat diyecek. Berberini kapat diyecek. Ondan sonra siz ne olacaksınız? İşsiz kalacaksınız. Evinize nasıl para ekmek götüreceksiniz? O yüzden titiz olalım. Hassasiyet gösterelim. Burada uyarmayanları güzel dille ama. Siz garsonsunuz, polis değilsiniz. Ya maske takarsanız iyi olur. Böyle ablacığım, abicim gibi böyle güzel bir yaklaşımla şey yaparsanız, düğünlerde de öyle. Burada düğün organizasyonlarında da öyle. Çünkü bir kişi 400 kişiye bulaştırıyormuş. Yani bir kişiyi bile, bir kişi bir kişiyi kazansa bile bu bile kar yani. O yüzden dikkat edelim inşallah. Oldu mu?